Merhabalar, ismim Seher Eseroğlu. Ben 30 küsür yıllık bir lenfödem hastasıyım, sol bacak özellikle. Bacaklarımda ve tırnaklarımda olağanüstü bir şişlik var diğer bacağıma göre. Bu yüzden tırnaklarım şişliğe bağlı olarak tamamen et dokuya batıyordu. Ve bu yüzden aşırı derecede enfeksiyona bağlı selülitlerim oluyordu. Bunun akabinde bunun çözümü olarak bana sadece operasyon önerildi ve iki sefer ameliyat oldum bu tırnaklarımdan. Fakat hiçbir sonuç alamadık. Aksine daha da kalınlaşma ve daha da batıklık oluştu. Daha sonra Reyyan Hanım'ı keşfettim. Reyyan Hanım'la başladığımızdan itibaren tırnaklarımda o kalınlaşmayı giderdik. Batık olayını çözdük. Tırnakları küçülttük ve şu anda benim yaşam standartımın çok yükseldiğini biliyorum. Moralim düzeldi, sağlığıma kavuştum. Çünkü devamlı enfeksiyonla uğraşıyordum. Hem lenf ödemle uğraşıyorum, artı selülitle uğraşıyordum ve artık moralmen çok çökmüştüm. Reyyan Hanım'da çalışmaya başladığımızdan beri hiçbir sıkıntım yok. Ne bir enfeksiyon, ne bir selülit veya lenf ödeme bağlı hiçbir tırnakta bir sıkıntım yok. Ve şu anda devam ediyorum ve çok mutluyum. Yani her şeyden önemlisi hayat standartımın yükseldiğine çok mutluyum. Sağlığıma kavuşmaktan dolayı çok mutluyum. O yüzden herkese de tavsiye ve öneri ediyorum. Benim gibi olan hastalara özellikle. Teşekkür ederim.